Bismillahirrahmanirrahim. 16. mektubun son kısmında Zeyl'in 8. Sebebindeyiz. Daha önceki programda işte git müracaat et, bir nevi onlardan özür dile, sana bir vesika versinler de işte imamlık yaparsın, vaaz edersin diye üstada bir teklifte bulunuyorlar. O da bu müracaatın manasız olduğunu 7 tane sebep sayarak reddediyor. Biz en son 8. sebebe gelmiştik. Adem müracaatımın, müracaat etmeyişimin sebeplerinden 8.si gayrimeşru bir muhabbetin neticesi merhametsiz bir adavet olduğu kaidesince. Gayrimeşru bir muhabbetin neticesi merhametsiz bir adavet. Yani meşru olmayan sevgilerden insanlar hep zarar görür. Gayrimeşru sevgilerin sonu tokattır. Karşı tarafın düşmanlığıdır, cevridir yani. Bu bir prensip. Cenab-ı Hak insanın kalbini kainatın bir çekirdeği olarak kainat genişliğinde bir muhabbetle doldurmuş. Daha önce de bunun üzerinde durmuştuk. Çünkü Vedud isminin cansızlara tecellisi, mesela atomlara, büyük kürelere, cirimlere, ecrama tecellisi çekim kanunu, cazibedir yani. Cansız olduğu için onlar da çekim kanunu halinde tezahür eder. Şuurlu canlı varlıklarda ise muhabbet ve aşk şeklinde tezahür eder. İnsan kainat ağacının bir meyvesi, bir çekirdeğidir. Kainat ağacında ne varsa insanda da vardır. Dolayısıyla insanın kalbinde kainat kadar bir aşk ve muhabbet vardır. Bu büyük ücret layıkına verilmelidir. Bu Cenab-ı Hakk'ın hakkıdır.
Onun için Cenab-ı Hak insan kalbine, insan kalbindeki tahta kendi aşkından, kendi sevgisinden başka hiçbir şeyin konulmasını istemez. Onun için dört şeyden dolayı tokat yer insan. Üstadın eski eserlerinde var. Bunu birkaç defa tekrarladım, bir daha tekrarlıyorum. Bir, acelecilikten dolayı yer. İki, hırstan dolayı yer. Üç, aşkı mecaziden dolayı yer. Dört, siyasetten dolayı yer. Çünkü bu dört şey kalbi deler, geçer oturur. Allah darılır, üstadın tabiri, aksiyle tokat vurur. Onların hiçbirisinin kalbin süveydasına, o tahta oturma hakları yoktur. Biz bu haksızlığı yaptığımız an tokadı yeriz. İnsan olarak yani. Onun için gayrimeşru muhabbetin cezası böyledir. İnsan ondan tokat yer. Şimdi bunun üzerine meseleyi günümüze getiriyor Üstad. Gayrimeşru bir muhabbetin neticesi merhametsiz bir adavet olduğu kaidesince adil olan kaderi ilahi layık olmadıkları halde meylettiğim şu ehli dünyanın zalim eliyle beni tazip ediyor. Tarih tekerrür ediyor ya. Yani o gün üstada yapılanlar bugün Hoca Efendi'ye yapılıyor. Ve kendisi de birkaç konuşmasında gayrimeşru bir muhabbetin neticesi merhametsiz bir adavet meselesinde kaç konuşmasında anlattı. Ben de bu azaba müstahakım deyip sükût ediyordum. Çünkü Harbi Ummi'de gönüllü alay kumandanı olarak 2 sene çalıştım. Çarpıştım. Ordu kumandanı ve Enver Paşa takdiratı altında kıymetli talebelerimi, dostlarımı feda ettim. Yani kendi yeğeni Ubeyd bile şehit düştü. Yaralanıp esir düştüm. Esaretten, Rusya'dan firar edip geliyor. Geldikten sonra Hutuvat Sitte gibi eserlerimle İngilizlere karşı yazılmış. Yani birçok insanı kandırmışlar, hatta üstten birçok insanları kandırmışlar. İngiliz mandası olun telkini var. Uğraşmayın, gücünüz yetmez. İngiliz mandası olun, kurtulun. Afrika'yı sömürdüğü gibi siz de sömürsün yani. Hayır. Buna karşı Hutuvat Sitte'yi yazıyor. Hakikaten harika bir reddir. Ve o zaman işte yeğeni Abdurrahman Biraderzadem dediği abisi Molla Abdullah'ın oğlu ve birçok gönüllü insan canları pahasına onu dağıtıyorlar İstanbul'da. Uyarıyorlar insanları yani. Şimdi tabii burada yazan üstad olduğu için %100 tehlike var. İngiliz esareti altında bir nevi. Yani işgali altında. Esaretten geldikten sonra Hutuvat Sitte gibi eserlerimle kendimi tehlikeye atıp İngilizlerin İstanbul tasallutu altında İstanbul'a İngilizlerin başlarına vurdum. Şu beni işkenceli ve sebepsiz esaret altına alanlara yardım ettim. İşte onlar da bana o yardım cezasını böyle veriyorlar. Ne kadar benziyor. Yani aynen o günleri getirin bu günlere. Aynen yani. Devir değişmiş ama cebir değişmiyor. 3 sene Rusya'da esaretimde çektiğim zahmet ve sıkıntıyı burada bu dostlarım bana 3 ayda çektirdiler. Halbuki Ruslar beni Kürt gönüllü kumandanı suretinde kazakları ve esirleri kesen gaddar adam nazarıyla bana baktıkları halde, yani öyle zannediyorlar. Halbuki Üstad çoluk çocuğa dokunmamıştır. O savaşlarda karşı taraf çoluk çocuğu öldürdüğü, işkence yaptığı halde Üstad kadınlar, çocukları almış gitmiş, teslim etmiştir. Ama onların kafasında o. Kazakları ve esirleri kesen gaddar adam nazarıyla Ruslar bana baktıkları halde beni dersten men etmediler. Çünkü iman Kur'an dersi veriyor orada. Sohbet ediyor subaylara, oradaki esirlere. Arkadaşım olan 90 esir zabitlerinin kısmı ekserisine ders veriyordum. Bir defa Rus kumandanı geldi, dinledi, Türkçe bilmediği için siyasi ders zannetti. Bir defa beni men etti, sonra yine izin verdi. Hem aynı kışlada bir odayı cami yaptık, ben imamlık yapıyordum. Hiç müdahale etmediler. İhtilattan, görüşmekten men etmediler. Beni muhabereden, haberleşmeden kesmediler. Şimdi onlar bana böyle bakıyor. Asan kesen bir insan gaddar adam nazarıyla bakıyor ama benim ibadetime hiç, mescit yaptığımız yere hiç müdahale etmiyorlar, bir şey demiyorlar. Halbuki bu dostlarım, gelelim Barla'ya, Türkiye'ye, güya vatandaşlarım ve dindaşlarım ve onların menfaat-i imaniyelerine uğraştığım adamlar, hiçbir sebep yokken, siyasetten ve dünyadan alakamı kestiğimi bilirlerken, 3 sene değil belki beni 6 sene sıkıntılı bir esaret altına aldılar. 1927-33. İhtilattan, görüşmekten men ettiler. Vesikam olduğu halde vaizlik yapabilir, imamlık yapabilir.
Dersten, hatta odamda hususi dersimi de men ettiler. Muhabereye set çektiler. Kimseyle görüştürmüyorlar. Hatta vesikam olduğu halde kendim tamir ettiğim ve 4 sene imamlık ettiğim mescidimden beni men ettiler. Şimdi dahi cemaat sevabından beni mahrum etmek için daimi cemaatim ve ahiret kardeşlerim mahsus 3 adama dahi imamet etmemi kabul etmiyorlar. Yani Allah'ın Sadık Kulu filmini, işte çizgi film neyse bakarsak orada biraz bunları görürüz. Nasıl, ne kadar, nelere müdahale ettiklerini görürüz yani. Şimdi dahi cemaat sevabından beni mahrum etmek için daimi cemaatim ve ahiret kardeşlerim mahsus 3 adama dahi imamet etmemi kabul etmiyorlar. Şimdi değişen ne? Kalkıyor en yukarıdaki adam, onlara su bile vermeyeceksiniz diyor. Ne değişmiş? Devir değişmiş ama cevir değişmemiş. Onlara su bile vermeyeceksiniz. Hem istemediğim halde birisi bana iyi dese, bana nezaret eden memur kıskanıyor, kızıyor. Nüfuzunu kırayım diye vicdansızcasına tedbirler yapıyor. Amirlerinden iltifat görmek için beni taciz ediyor. Aynı şey şimdi medya yoluyla oluyor. Tweetler yoluyla oluyor. İşte böyle vaziyette bir adam Cenab-ı Hak'tan başka kime müracaat eder? Hakim kendi müddei olsa, işin savcılığını da yapsa, elbette ona şekva edilmez. Gel sen söyle, bu hale ne diyeceğiz? Sen ne dersen de. Ben derim ki bu dostlarım içinde çok münafıklar var. Münafık kafirden eşettir. Onun için kafir Rus'un bana çektirmediğini çektiriyorlar. Hey bedbahtlar! Ben size ne yaptım ve ne yapıyorum? İmanınızın kurtulmasına ve saadet-i ebediyenize hizmet ediyorum. Demek hizmetim halis lillah için olmamış ki aksülemal oluyor. Siz ona mukabil her fırsatta beni incitiyorsunuz. Elbette mahkeme-i kübrada sizinle görüşeceğiz. Görüşmek mahşere kaldı yani. Hasbünallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. O ne güzel Mevladır, o ne güzel yardımcıdır, nasirdir derim.
Evet, 16. mektubu Zeyli ile beraber bitirmiş olduk. 17. mektuba geldik. Yani bu mektubat dersleri olduğu için birbirine ekleyerek devam ediyoruz. 17. mektup. Bu 17. mektup aynı zamanda 25. lem'anın da zeylidir. Çocuk Taziyenâmesi. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Aziz ahiret kardeşim Hafız Halit Efendi. Bu zat Hafız, hoca, üstadın talebelerinden mübarek bir zat. Bunun çocuğu vefat edince üstad taziyename gönderiyor. Ona gönderiyorum ama hepimizi, bütün Müslümanları ilgilendiren bir taziyename. Şahsen ben öğrencilik yıllarımdan beri böyle yakınlardan, tanıdıklardan efendim çocukları vefat edenler için bu taziyenameyi yazıp hep gönderirim. Hep çok büyük bir teselli olduğu için teşekkürler alırım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşiri sabirin. Sabredenleri müjdele. Ellezîne izâ asâbethum musibetun kâlû inna lillah ve inna ileyhi râciun. Onlar o kimselerdir ki, o sabreden, müjdelenen kişiler, İzâ asâbethum musibetun, onlara bir musibet isabet ettiği zaman kâlû derler, inna lillah ve inna ileyhi raciun. Yani biz Allah'a aidiz ve vakti geldiğinde gene Allah'a döneceğiz. Her şey onun zaten. Bize ait bir şey yok ki. Şu varlığımız da onun, çoluk çocuğumuz da onun, mal mülk de onun. Kardeşim, bu ayet-i kerimeyi serlevha yaptıktan sonra, kardeşim, yani tabii bu taziyename aynı zamanda bu yukarıda bir parçası Beşir-i Sabir'in sonra devamı olan ayetin bir tefsiri. Çocuğun vefatı beni müteessir etti kardeşim. Fakat el hükmü lillah, hüküm Allah. Kazaya rıza, kadere teslim, İslamiyet'in bir şiarıdır.
Kazaya rıza, kadere teslim, İslamiyet'in bir şiarıdır. Güzel bir şiar. Allah'tan bilme, Allah deme, ona güvenme. Şimdi bizim doktor kardeşlerimizden, arkadaşlarımızdan birisi İngiltere'de radyoloji yani şeyi zannediyorum göğüs kanseri veya başka bir rahatsızlıktan dolayı bir hasta diyor şey yapıyor yani kendine göre kendi inancında ilgili anlayabildiğim kelimeler söylüyor. Ben de zannettim aynen biz hani Allah Allah deriz. O da öyle bir şeyi öyle zannederek söyle söyle sen hani rahatlarsın manasına. İngiliz hemşire bir hanım var. Benim namazımda bir insan olduğumu bildiği için sen ne yapıyorsun dedi bana yani. Neden? O dedi Tanrı'ya küfrediyor. Allah'a yalvarmıyor, Tanrı'ya yalvarmıyor. Bilakis küfür kelimesi onun söyleyiş şekli. Sen fark etmedin onu dedi diyor. Maalesef bu böyle bazılarında. Ama Müslümanlığın şiarı o değildir yani. Müslümanlığın şiarı kadere razı olmaktır. Allah'ın o takdirinde bilemediğimiz hikmetleri vardır. Onun için gene sızlanışımız hep her şeyimizde gene ondandır. Nefsimizden şikayetçiyizdir ama ona yalvarırız. Asla Allah'tan şikayetçi olamayız. Olacak bir hakkımız yok zaten yani. Evet, kardeşim, çocuğun vefatı beni müteessir etti. Fakat el hükmü lillah, kazaya rıza, kadere teslim, İslamiyet'in bir şiarıdır. Cenab-ı Hak sizlere sabrı cemil versin. Merhumu da vefat eden çocuğu için size zahiri ahiret, ahiret azığı ve şefaatçi yapsın. Size ve sizin gibi müttaki müminlere büyük bir müjde ve hakiki bir teselli gösterecek 5 noktayı beyan ederiz. Birinci nokta. Kur'an-ı Hakim'de vildanun muhalledun sırrı ve meali şudur ki, vildan çocuklar demek, muhalledun ebedi cennet çocukları demek. Ne demek bu? Müminlerin kablel bülû, yani bülûğa ermeden vefat eden evlatları cennette ebedi, sevimli, cennete layık bir surette daimi çocuk kalacaklarını.
ve cennete giden peder ve validelerinin kucaklarında ebedi medar sürurları, neşe, sürur vesilesi olacaklarını ve çocuk sevmek, evlat okşamak gibi en latif bir zevki ebeveynine, annesine, babasına temine medar olacaklarını, vesile olacaklarını, her bir lezzetli şeyin cennette bulunduğunu ama cennet tenasül yeri olmadığından evlat muhabbeti ve okşaması olmadığını iddia edenlerin, bunu söyleyenlerin hükümleri hakikat olmadığını, bak orada da vildan-ı muhalledun var işte. Hem dünyada 10 senelik kısa bir zamanda teellümatla, elemlerle karışık evlat sevmesine ve okşamasına bedel, cennette safi, elemsiz, milyonlar sene, milyarlarla da ifade edilemez, sonsuz, ebedi evlat sevmesini ve okşamasını kazanmak, ehli imanın en büyük bir medarı saadeti olduğunu şu ayet-i kerime vildanun muhalledun, ebedi cennet çocukları cümlesiyle işaret ediyor ve müjde veriyor. Yalnız burada bir husus var. Bu çok küçük çocuklar için yani. Bir de yani biliyoruz 15 yaşından önce vefat etmiş ama o çocuklara biliyorsunuz namaz farz değil. 7 yaşında hani çocuklara namaz kıl diyeceksin, 10 yaşında biraz okşayacaksın. Bunlar farz cihetinden değil, alıştırmak için. Dolayısıyla bunlar sünnet kabilinden, müstahap kabilinden çocuklar için. Yani oruç farz mı onlara? Değil. Efendim namaz farz mı? Değil. İşte kendilerine oruç, namaz farz olmamasına rağmen işte 7 yaşında, 10 yaşında namaz kılmış, oruç tutmuş, yani buluğa ermeden bu çocuklar çocuk olarak kalmayacaklar. Bunlar aynen büyükler gibi cennetin her türlü lezzetinden istifade etsinler diye büyükler gibi haşredilecek. Yani 16-18 yaşında kızlar, erkekler işte 30-33 yaşında neyse tam büyükler gibi olacak. Bu vildan-ı muhalledun ya çok küçük veya 7-10 yaşında iken bile sünnet kabilinden, müstahak kabilinden bile olsa hiç namaz kılmamış, oruç tutmamış çocuklar için. Bunu da bu arada bilmiş olalım. İkinci nokta.
Bir zaman bir zat bir zindanda bulunuyor. Sevimli bir çocuğu yanına gönderilmiş. O biçare mahpus hem kendi elemini çekiyor, hem veledinin, evladının istirahatını temin edemediği için onun zahmetiyle müteellim oluyordu. Sonra merhametkar bir hakim ona bir adam gönderir. Der ki, şu çocuk çendan gerçi senin evladındır fakat benim raiyetim ve milletimdir. Onu ben alacağım, güzel bir sarayda beslettireceğim. O adam ağlar sızlar, benim medar tesellim olan evladımı vermeyeceğim der. Ona arkadaşları der ki, senin teessüratın manasızdır. Eğer sen çocuğu acıyorsan, çocuk şu mülevves, ufunetli, sıkıntılı zindana bedel, ferahlı, saadetli bir saraya gidecek. Eğer sen nefsin için müteessir oluyorsan, menfaatini arıyorsan, çocuk burada kalsa muhakkaten şüpheli bir menfaatinle beraber çocuğun meşakkatlerinden çok sıkıntı ve elem çekmek var. Eğer oraya gitse sana bin menfaati var. Çünkü padişahın merhametini celbe sebep olur. Sana şefaatçi hükmüne geçer. Padişah onu seninle görüştürmek arzu edecek. Elbette görüşmek için onu zindana göndermeyecek. Belki seni zindandan çıkarıp o saraya celbedecek. Çocukla görüştürecek. Şu şartla ki padişaha emniyetin ve itaatın varsa. İşte şu temsil gibi aziz kardeşim. Senin gibi müminlerin evladı vefat ettikleri vakit şöyle düşünmeli. Şu velet, şu çocuk masumdur. Onun Halik'i, Yaradanı Cenab-ı Hak Rahim ve Kerim'dir. Benim nakıs, noksan terbiye ve şefkatime bedel, gayet kamil olan inayet ve rahmetini aldı. Dünyanın elemli, musibetli, meşakkatli zindanından çıkarıp Cennetül Firdevs'ine gönderdi. O çocuğa ne mutlu. Şu dünyada kalsaydı kim bilir ne şekle girerdi. Onun için ben ona acımıyorum. Bahtiyar biliyorum. Kaldı ki kendi nefsime ait menfaat için kendime dahi acımıyorum. Elim müteessir olmuyorum. Çünkü dünyada kalsaydı 10 senelik muvakkat elemle karışık bir evlat muhabbeti temin edecekti. Eğer salih, dindar biri olsaydı, dünya işinde muktedir olsaydı belki bana yardım edecekti. Fakat vefatıyla ebedi cennette 10 milyon sene bana evlat muhabbetine medar ve saadet-i ebediye vesile bir şefaatçi hükmüne geçer. Elbette ve elbette şüpheli, meşkuk, acele, muaccel bir menfaati kaybeden ama muhakkak ve müeccel ileride bin menfaati kazanan elim teessürat göstermez, ümitsizcesine meyusane feryat etmez.